Evet arkadaşlar, herkese tekrardan selamlar. Ortalama 2 aydır video çekmiyorum. Şubat 6'da yaşanan depremden dolayı doğrusu keyif yoktu. Onun için video çekmedim. Bu şekilde geldik dereye. Herkesin başı sağ olsun. Hepimizin başı sağ olsun diyorum tekrardan. Benim de memleketim de zaten Kahramanmaraş, Elbistan. Bizden de ölenler falan oldu. Tüm Türkiye'nin başı sağ olsun diyorum. Bu şekilde geldik dereye, bakalım şimdi çıkan sonucumuza ne olacak. Şuradan bir panlama yapayım. Her zaman geldiğim dere. Yeniden çalışmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle ben panı incelttim. Süre oluyor onun için. Kabadan panlıyorum. Bakalım çıkacak mı? Şöyle hep beraber bakalım. Evet. Güzel. 4-5 parça çıktı. Olmadı buraya. Normalde şu arka tarafa ağaçtan oraya girecektim ama olmadı. Pompayla buralara çalışırım ya. Gördüğünüz gibi 3-4 parça. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi savağı kurdum. Şimdi o savağın ön tarafından da biraz çektirme yapacağım. Orada da malzeme var. Orayı biraz temizledikten sonra bakalım. Ondan sonra şurada kıyıya girmeyi düşünüyorum. Şöyle iyi herhalde. Burada da birkaç parça yakaladım demin. Onun için ne verirse kârdır. Şöyle hem de dibinde burayı bir temizleyeyim. Çok zahmeti de yok. Hatta şöyle biraz kabası sürekli atalım.
Şöyle bakalım, demin birkaç küçük parça vardı ama yeni gelen parçalar olmuş mu? Bunu kontrol edelim. Evet. Şu arada bir tane var. Görüyorsunuz. Parmağımın altında. Bu şekilde çalışacağız. Biraz da şu kıyıya girmeyi düşünüyorum. Şu çalıların olduğu yere. Olmazsa olmazımız. Ateşimizi yaktık. Çayımız demleniyor. Şimdi şu arka taraftan yarım kova malzeme aldım. Onun bir testini yapalım. Bugün biraz geç geldim ama bakalım. Olsun. Yarın pazar. Gerekirse sabaha kadar çalışacağım. Arabayı da gördüğünüz gibi içeri aldım. Onun için <clears throat> elimden geleni yapacağım. Ön tarafı hızlı eleme yapıyorum. Arkada gördüğünüz gibi biraz ağır eleme şeklinde gidiyor. <clears throat> İsteğe göre açı veriyoruz. Zaten altın oldu mu kaçamıyor. Savak iyiyse su ne kadar güçlü olursa olsun. Altın araya girdi mi çıkamıyor. Elle müdahale etmediğiniz sürece orada kalır.
Çalışmaya devam ediyorum. Şöyle küçük parçalar görünecek mi göstermeye çalışayım. Şu ön aralarda kiler altın. Bakalım, bu sefer de kıyıya geçtim. Su içi de hoşuma gitmedi. Şimdi kıyı güzel veriyor. Kesmezse bakalım. Bu şekilde çalışıyoruz. Bakalım şöyle yeni gelen altın var mı? Şöyle bir de yaklaştırayım. Şu aradakiler altın görüyorsunuz. Şu ön tarafa da geçmiş. Bakın şu parmağımın altında. Bu şekilde. Kova sayısı 5 oldu herhalde. Tam sayamadım ama bir arada yağmur yağdı. Ondan dolayı kaydı alamadım. Şu anda yağmur durdu. Güzel hava. Hava da sıcak. Bakalım. Evet arkadaşlar, çalışmaya devam ediyoruz. Şuralardan biraz eleme yapıyorum. Saat gece 12 oldu. Ama bırakmayacağım. Sabaha kadar çalışacağım. Çünkü bugün geç geldim. Yarın da pazar. İşim de yok. Bu şekilde çalışmaya devam. Bakalım oran biraz güzel gibi ama kesmezse güzel olacak. Zemin de kirli. O da yani iyi işaret, altını tutmuştur. Bakın bu şekilde kil.
Bu dere kil yönünden bayağı zengin. Her yer kil. Şimdi taş kürek daha atalım. Çalışmaya devam bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan bir panlama yaptım. Gördüğünüz gibi kilin üzerine sıyırdım. Şu şekilde güzel bir 4-5 parça çıktı. Odaklasın, evet çok güzel odakladı. Gördüğünüz gibi şu biraz yeri dolu dolu bir pan doldurmuştum. Bu şekilde kesmezse 10 numara. Şu şuralara çalışıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi de iki kova malzeme doldurdum orada. Onları da savaktan geçireyim. Evet arkadaşlar, şöyle altınları bir daha çekelim. Sayı arttıkça gördüğünüz gibi doluyor. Daha net göstermeye çalışıyorum ama aradaki sarı olanlar hep altın. Bakın şurada. Evet arkadaşlar, ateşimiz 10 numara yanıyor. Bugün de şöyle bir sosis kebap keyfi yapayım dedim. Normalde yapamıyorum, çalışmaktan fırsat olmuyor. Ufaktan bir ekmek arası gider. Yanında çay da var. 10 numara, ateş de bol. Şöyle biraz ateş çekelim. Hoca kök vardı orada bir tane, onu getirdim. Bayağıdır yanıyor. Saatte 1:30 olmuş gece. Şimdi yine iki kova doldurdum orada. Ortalama 7-8 kova oldu. Parçalar güzel. Küçük ama sayı idare eder. Bakalım. Ümit verici biraz. Oran ne olacak?
Şöyle ekmeğimizi de ısıtalım biraz. Sucuklar pişiyor. Yavaş yavaş. Aa, gözüm yandı dumandan. Evet, çalışmaya devam ediyoruz. Şu bölgeyi göstereyim. Görünecek mi? Buraları komple kilin üzerine sıyırdım. Bu arada gün ağarıyor. Sabah oldu. Saat 6. Kovalarımızı da yine doldurduk. Birazdan geçirelim. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Çalışmaya devam. Gördüğünüz gibi hava aydınlandı. Geliyoruz. Burayı böyle aldım. Şurayı da biraz pompayla alayım bakayım şu su için. Gerçi su yok orada. Pompayı da yeni yaptım. Bu boru havuz borusu. Yapmak isteyen olursa biraz daha şeyi büyük çapı. Daha güzel oldu. Rex. Ne oldu? Hadi yürü. Hadi yürü. Yürü. Gezin. Sabah olunca o da hareketlendi.
Şöyle biraz da doğayı çekelim. Orada bir koku aldı, ne yapıyorsa. Evet arkadaşlar, çalışmaya devam. Bu şekilde çıkan altınları gözünüzle göstereyim. Daha doğrusu ben bir yıkama yaptım. Onlar yeni altınlar. Saatte sabah 7.30 oldu. Birkaç kova daha geçireyim. Ondan sonra sonuçlara bakalım. Bu şekilde yıkamamız. Arkadaşlar, çalışmam bitti. Çıkan sonuçlar bu şekilde. Şöyle bir odaklamaya çalışalım. Evet, şimdi odakladı. Bu şekilde altınlarımız burada. Anca yarım gram var gibi görünüyor. Herkese bol sarılar, rastgele.